Başta Türk güvenlik güçleri olmak üzere dost ve müttefik ülkelerin helikopterlerini füze tehdidinden korumak amacıyla ASELSAN tarafından Helikopter Elektronik Harp Sistemi yani HEHSIS geliştirildi. Sistem radar ikaz alıcısı, füze ikaz alıcısı, lazer ikaz alıcısı, RF karıştırıcı ve karşı tedbir atıcının birleşiminden meydana geliyor. Üst düzeyde durumsal farkındalık sağlayan HEHSIS, veri füzyonu sonrasında tehdide özel en uygun karşı tedbir sistemini aktive ederek pilotun iş yükünün olabildiğince azaltılıp en üst seviyede koruma sağlanmasını sağlıyor. HEHSIS'teki radar ikaz alıcı CJ frekans bandında hızlı tehdit tespiti, sınıflandırma ve teşhisi yapabiliyor. Pasif mor ötesi teknolojiyle çalışan ve tehditleri fırlatılış anından itibaren algılayan füze ikaz alıcı çoklu tehdit analiz ve takip kabiliyetine haiz. Lazer ikaz alıcı güdüm ve mesafe bulucu tehditlerin tamamına karşı etkili. RF karıştırıcı IJ frekans bandında tehdit takibi ve tehdide özel aktif karıştırma işlevini yerine getirmekte. Sahte hedef atıcı otomatik, yarı otomatik, manuel ve bypass modlarında çalışabiliyor. Radar ikaz alıcısı, füze ikaz alıcısı, lazer ikaz alıcısı, RF karıştırıcı ve karşı tedbir atıcı sistemleri suite olarak çalışabildiği gibi kullanıcı ihtiyacı doğrultusunda alt sistem bazında farklı konfigürasyonlarda da çalışabilmekte. Tehdit, durum, platform ve istihbarat verilerini eş zamanlı değerlendirebilen suite versiyonda programlanabilir sesli uyarılar ve gelişmiş semboller bulunuyor. Merkezi yönetim fonksiyonu sunan yüksek teknolojili entegre suite, modüler entegrasyon yapısı ve açık mimarisi ile kullanıcı taleplerine göre kolaylıkla uyarlanabildiği gibi yeni teknolojileri de bünyesine dahil edebiliyor. Projede şu ana kadar 20 adet S-70 Black Hawk helikopterine sistemin entegrasyonu tamamlandı. 8 adet S-70 Black Hawk helikopteri ile 1 adet AS-532 Cougar helikopterine ise entegrasyon faaliyetleri sürüyor. HEHSIS'in ihracatı da gerçekleştirildi. Şili Silahlı Kuvvetleri envanterindeki AS-532 Cougar helikopterlerine HEHSIS entegrasyonu gerçekleştirildi.